Herkese merhabalar. Öncelikle herkesin bayramı mübarek olsun. Bayramınızı içten dileklerimle kutluyorum. Biliyorsunuz mutfak paslarında sıra bugün bana geldi. Sıranın bana gelmesinde emeği geçen çok değerli Ahmet Hocama buradan ayrıca içten saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tarifini paylaşacağım yemeğin adı Hünkar Beğendi. Önce malzemelerimizi bir tanıyalım isterseniz. Ben bu malzemeleri daha önceden işi hızlandırmak açısından doğradım ve hazırladım. Şu an tencereye konmak için hazır durumda. Domatesimiz, biberimiz, soğanımız var. Yağımız ve salçamız var. En sonunda ekleyeceğimiz bir tutam maydanoz ve asıl kavurmamızı yapmak için aşağı yukarı 200 gram civarında bir sotemiz var. Bunu kuşbaşı etten de yapabilirsiniz. Ben biraz daha küçük sevdiğim için sote tercih ettim. Ve diğer taraftaki malzemelerimizde de daha önceden yine közlediğim közlenmiş patlıcanım, bunun yanında tereyağı, un, bir çay bardağı kadar süt ve yarım çay bardağı kadar da rendelenmiş kaşar peyniri var. Şimdi yemeğimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, etlerimiz suyunu çekti. Şimdi geri kalan malzemeleri yemeğimize eklemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tenceremizi öbür ocağa aldık ve kısık ateşte pişmeye devam edecek. Etler iyice pişinceye kadar. Biz şimdi beğendiğimizi yapmaya başlayalım. Evet, ben aşağı yukarı arzu ettiğim kıvamı buldum.
Tabii beğendide önemli olan hemen tüketilmesi. Çünkü soğuduktan sonra tekrar ısıtma yöntemleriyle şu anki tadı elde etmek zor. Ve şimdi sıra sunum aşamasında. Evet. Yemeğimiz oldu. Biz beğendimizle etlerimizi birleştirdik ve son dokunuş olarak, en son dokunuş olarak üzerine maydanozumuzu atıyoruz ve servise hazır. Baştan da söylemiştim. Yemeğimizin adı Hünkar Beğendi. Umarım beğenirsiniz. Evet, geldik videomuzun en merak edilen kısmına, yani sonuna. Bakalım pas kime gidecek? Üstadım, değerli Osman Hocam, yapacağın emeği büyük bir merakla bekliyorum. Şimdiden kolay gelsin. Herkese tekrar iyi bayramlar.